Bahislerin Savaşı oyuncu ve kurupiye olmak üzere iki taraflı oynanan bir kart oyunudur. Oyunda standart olarak bir deste kart kullanılmaktadır. Oyun sırasında gelen iki kartın aynı olması durumunda savaş başlar. Kartlar teker teker dağıtılır ve oyuncu her zaman ilk kartı alır. Oyunun amacı kart değerlerine göre yüksek olan değeri bulacak tarafı tahmin etmektir. Kartlar dağıtılmadan önce ve dağıtıldıktan sonra bile bahis alabilirsiniz. Savaş yani kartların beraberliği durumunda ise bu bahis seçeneğine oynayan kullanıcıların kazançları ödenir. Oyuncu ve kurupiye üzerine yapılan tüm bahisler kaybeder.